İnanma onlara, günahıma girme. Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen de. İnanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar.
Eleştirmeyi bilmeyen insanlara bir an önce iyileşmelerini diliyorum efendim. Keşke bunun bir ilacı olsa da size bunu şey yapsak, versek, kullansanız. Ama yok. Arkadaşlar benim ultim var.
Oğlum.
Benim ultim... Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun bitti. Bu oyunu çeviriyoruz. İyi izle.
Adam değilmiş bu arada Ebeleyin.
Kaçacaklar. Kız. Allah Allah belası, ne yapıyorsun orada?
Ebele çok.
Merhabalar sevgili hanımlar. Bugün sizlerle beraber sevgilinizi geberten yemek tarifi yapacağız.
Yoluyor. Ay. Ay! Ay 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 ay. Yüreğime indi.
Evladım, evladım.
Bak teyzene. Ben kimin evladıyım?
Benim.
Hı. Ben yatayım ya, iyi geceler hepinize. Karım. Ben yemin ediyorum ki tükendim şu an var ya.
Oo, bu ne?
Oyda.
Oy gidecek.
<laughs> Orası yerlere gidecek.
Ben
Aa, bana bak şimdi.
Siz bana bakın.
çizmedim bu arada.
İzle.
Hadi Mevsim gel bakalım.
Bir dans gösterisi yapıp gitmek ister misin?
Ay.
Hayır.
Ben yapayım mı dans gösterisi?
Hayır. <laughs> İzliyor musun?
Evet şişko.
<laughs> Anne.
Kim şişko Mevsim ya?
Sen.
En şişko kim?
Baba.
Evet, çocuğunu al hadi. Hadi, hadi elveda. Hoşça kal. Kim şişko?
Şöyle bir alayım ben onu.
Ya kimse
Kim şişko evlat? Kim şişko evlat? Yani Merkür geri gittiği için işleriniz biraz ters gidebilir. Türkiye'de sürekli Merkür geri gidiyor. <laughs> Size böyle bir video çekilse mesela biz neler diyebiliriz? Türk magazin tarihine hakimim.
Biliyorsunuz ki bazen erkekler farklı yollardan da isteyebiliyor. Anladınız işte siz.
Türk kaoslu dizi tarihine hakimim.
Siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz
Siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz
Her şey hakkında konuşabilirim. Bilgim olsun olmasın. Az önce Facebook grubundan bir bilgi geldi. CIA'de çalışan bir arkadaşımızın arkadaşı var. Kendisi orada klavye olarak çalışıyor. O gönderdi. 4 yıllık iktisadı 6 senede bitirdim. Mücbir sebeplere çıktım 4 kere. Dublaj yeteneğim var. <laughs> Ve en bombası. Yavaş beraber yayın yaptık. Bütün günlük yağımı bir avokadodan alabilirsiniz. İçine bu arada varoş gibi sarımsak koyanlar <laughs> var. O şekil tüketmeyin çünkü sarımsak kokar. <laughs> Ha bak tuttum. Kes şimdi. Eli değil eti. Ya benim kasap olma hayalim çok var. Ben seviyorum ya böyle bir şeyleri kesmeyi etmeyi. Birini poşete geçirmek de çok zor ama. <laughs> Abla! İşte bakın siyah rugan top. Allah.
Kim o?
Hocam adımı söyler misiniz?
Halime. Halime değil mi?
Halime söyledik.
Yarın derste görüşeceğiz Halime adımla ve seninle.
Hissediyor. Bir de yolda trafik
Ya bunu babası var ya kesin sol şeritten hızlıca gitmek için öğretti bu çocuğa. Çıkarıyordur kafayı. Evlenen hiç arkadaşımız yok değil mi bizim? Bizim arkadaşımız <laughs> yok ki evlensin. Birileri gelince bana utanma mı geliyor acaba? Neden öyle oluyorum ben? Bana böyle şey geliyor. Mutsuzum. Lütfen hemen analarınızın babanızın kredi kartını çalıp abone olur musunuz? Şu an çok... Hayır, taşmayın. Elce beni bit göndermiş. Ben bir savaş uçağıyım. Pat pata pata pat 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 pata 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 pat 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 pata pata.
Giderken pata pata git hadi. Lan şunun gibi 4 tane askerim olacak. Yarım saatte Vietnam'ı Kamboçya'ya alırım ya.
Ölene dek beraberiz.
Yallah!
Gül açan çiçekler gibiyiz.